Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok sağlıklı bir yemekle karşınıza geldim. Bugün zeytinyağlı kabak yemeği yapıyoruz. Önden soğanlarımızı keseceğim. Sonradan yapmayı yapılışı açtım. Bunlar yağda kavrulurken biz de kabaklarımızı kare kare keseceğiz. Karabiber, tuz, kabak, pirinç ve biraz, biraz da sıcak su döküyoruz. Zeytinyağlı kabak yemeğim bitti. Afiyet olsun.
Created with free version for non-commercial use.